Efra ordusundan canını kurtaranlar dağlara çekilmiş. Direnmeye çalışan kim varsa kılıçtan geçirmiş soysuz. Kapı! Yanlışım akreplik yapacağı belliydi. Hünkârım, Destur verirseniz civardaki prensliklerin kimin yanında saf tutacağını sual Madem belliydi, ne de bu tedbir almadınız paşam? Akrebin nereden sokacağını kim bilebilir sultanım? Bileceksin Candanlı. Bileceksin. Akrebin korkusu... ...ataştır. Kandiller, çerağlar yansın. Orduyu humayun toplansın. Madem... Akreplik ettiler. Her meydan vaktidir.